Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yevme la yenfe'u malun ve la benun illa men etellaha bi kalbin selim. Sadakallahul azim. Bugünkü dersimizin mevzuu, bundan evvelki devam eden dersimizi tamamladıktan sonra yeni derse geçeceğiz. Son olarak kalp Rahman'ın iki parmağı arasında devreder. Bunu anlatmaya çalıştık. Rahman'ın iki parmağı Allahü Teala hem hayrı yaradır, hayrı yaratma kudretine haizdir, hem de şerri yaradır. Bir insanda hayrı ve şerri yaratmak için Allahü Teala kişinin kalbine tecelli eder. Kişinin isteği neyse kişinin isteğine göre tecelli eder. Eğer daha evvel kalp temizlenmiş, yani nefsani sıfatlar ki gazap, kızmak, kin, buğz, haset, ucup, kibir gibi sıfatlar insanda varsa, yani daha Türkçesi insan sağa sola kızıp duruyorsa ve kendisini beğeniyorsa, kendisini başkalarından büyük görüyorsa, başkasının elindeki mala haset ediyorsa, bu gibi sıfatlar adamda varsa bu kalbi selim değildir. Bu kalbi marızdır. Kalbi selim, hastalık olmayan kalbe kalbi selim denir. Hastalık olan kalbe de kalbi marız denir. Hastalıklı kalp. Eğer ki kalp selim ise Allah orada hayrı yaratır. Eğer kalp marız ise marazının isteğine göre ona orada şerri yaratır. Ama bu demek değil ki devamlı adamı şer yaratıp duracak değildir. Çevirir, ona elinden hayır da yarattırır. Devamlı şer yapan adam bazen hayır da yapabilir. Bazen şer, bazen hayır da yapabilir. Onun için kalp Allah'ın iki kudreti elindedir demenin manası, Kişinin durumuna göre Allah'ın kudreti tecelli eder. Hayrı yaradan Allah'tır, şerri de yaradan Allah'tır. Velakin leyse yarza bil muhali, şerrin yaratılmasına razı olmaz. Ama insanoğlu illaki mesela bir insan kendisini başkalarından büyük görmek istiyorsa Allah orada kibri yaratacaktır. Bir insan kendisini beğeniyorsa orada Allahü Teala ucubu yaratacaktır. Bir insan başkasına verilen şeyi çekemiyorsa Allahü Teala orada hasedi yaratacaktır. Bir insan başkasının işini beğenmiyorsa orada kızmayı yaratacaktır. Bunlar yoksa Allahü Teala niye yaratsın, adama zulmetsin? Ama adamda bunlar yoksa hayır mı? Mesela herkesten kendisini aşağı görüyorsa bu seferki ona tavazu yaratır. Kendini beğenmiyorsa Allahü Teala kendini beğenmediğinden dolayı tavazu eden adamın derecesinde yazar. Ve tavazu eden adam güzel ahlak sahibidir. Tavazu eden adam kolay kolay kinlenmez. Tavazu eden adam kolay kolay haset etmez. Hasılı kelam şöyle diyoruz: kalp Rahman'ın iki parmak arasındadır. Hülasa ederim, şeytani sıfatlar kalpte galip ise, şeytani sıfatları anlattık bak. Kızmak, haset, kin, buğuz, ucup, bunlar şeytani sıfatlardır. Eğer bir insanda şeytani sıfatlar galip ise orada şeytan galebe çalar. Yani kişi şeytanın dediği şeyleri yapar. Yani Allahü Teala şerri şeytan eliyle yaptırmaya çalışır. Ve kalp Allahü Teala'nın dostlarından uzaklaşarak şeytanın tarafına meyleder. Ve kaderine uygun olarak Allah'tan uzaklaşmasına sebep olan tarafa azaları akar gider. Şayet insanda meleki hasletler galip ise, ki meleki hasletler tavazu, yani kendini aşağı görmek, kendini beğenmemek, Allah'a tevekkül etmek, Allah'ın verdiği rızka razı olmak, başkalarının elindekine dönüp bakmamak gibi güzel sıfatlar. O zaman Şayet meleki sıfatlar kalpte galip ise, kalp şeytanın ihvasına ve peşin zevklerine ve teşvikine meyletmez ve onun ahireti küçümsemesine de değer vermez. Belki Allahü Teala'nın ordusuna, yani Allahü Teala tarafına meyleder. Kaza ve kaderine uygun olarak taat ve ibadetler azalarında görülür. Bir insan eğer Allahü Teala'ya itaat ediyorsa azalarında görülür. Mesela Allah'a itaat ederse rahatça sadakayı verebilir. Allah'a itaat ederse azalarında namaz görünebilir. Allah'a itaat ederse azalarında oruç görünebilir. Allahü Teala'ya itaat ederse insanlara iyilik yapmak görünebilir. Bu dışarı kalpteki güzellik azalarından dökülür. Hülasa kalp Rahman'ın iki parmağı arasına devreder. İki parmak bu iki kuvvettir. Bu iki kuvvetin cazibesi arasında devreder. Kalpte galip olan işte budur. Sağa döner, sağa sola döner, bir kuvvetten diğerine intikal eder. Devamlı şekilde ne meleğin, devamlı şekilde ne şeytanın elinde kalmaz. Bazen kalp meleğin eline geçer, bazen şeytanın eline geçer. Bu taat ve masiyetler kalbin hazinesi vasıtasıyla kalp gayb aleminden şuhuda çıkar. Demek ki adamın kalbinde gayb aleminin gömlüdür. Gayb aleminden yavaş yavaş dışarı çıkar. Allahü Teala kulunun ne murad edeceğini iyi bilir. Bunlar gayb aleminin gizliliklerinden idi. Gayb aleminin gizliliklerinden, yani adamın şer adamı mı, adamın hayır adamı mı olduğu meydana çıkacaktır. Yaptığı işlerle meydana çıkacak. Bunlar çıktıkları zaman basiret sahiplerinin ezelde mukadderatı anlamış olurlar. Eğer bir adamdan devamlı azalarından günah dökülüyorsa, ileride bu adamın o günahlar vasıtasıyla imanını kurtaramayacağını görebilirler. Ama Allah'tan ümit kesilmez. Son nefesine kadar, son nefesinden biraz evvele kadar gider, ondan sonra değiştirebilir. Allah'tan başka kimse bilmez. İşte cennetlik olarak yaratılan kimseye Allahü Teala taat sebeplerini müyesser kılar. Adam cennetlik mi? O kimseye, cennetlik olan kimseye taat sebeplerini müyesser kılar. Yani taatı kolay getirir. Cehennemlik olan kimseye de isyan sebeplerini kolay getirir. İsyan sebeplerini kolay getirdiği gibi kötü insanlar kötü arkadaşlarla beraber olurlar. Kötü arkadaşlar onlara musallat olur. Onu camiye değil şerre götürürler.
Şeytan hükümlerini kalbe ilka eder ve çeşitli hile yollarıyla bu ahmak adamları aldatır. Ondan sonra şeytan ona girer, oturur kalbine, der ki aldattığı adamlara, Allah korkusu nerede kardeşim bu devirde? Şu insanlara baksana. Ne olursa olsun sen de öyle olursun. İller bak onlar ne yapıyorlarsa sen de öyle olursun. Daha ömrün var, ileride tövbe edersin diye aldatır. Ümitlendirir. Onun vaadi tamamen, şeytanın vaadi tamamen uydurmadır ve yalandır. Tövbeyi vaat eder, ileride tövbe edersin diye mağfiretle ümitlendirir. Bu hileleri ve tuzakları yavaş yavaş tatbik ettirir. Bu hilelerle kalbini doldurur. Kendi sözünü dinletir şeytan. Hakkı kabulden onları uzaklaştırır. Mamafi bütün bunlar kulun iradesi üzerine kurulan Allahü Teala'nın kaza ve kaderidir. Kulun iradesi üzerine bak. Mamafi bütün bunlar kulun iradesi üzerine kurulan Allahü Teala'nın kaza ve kaderi ile olur. Öyleyse şimdi femen yuridillahu en yehdiyehu yeşrah sadrahu lil İslam ve men yurid en yudille yec'al sadrahu zayyan harcanan kehenneme yas'adu fis-sema. İlâ ayet. Sadakallahu. Hasılı Allah her kimi hidayete erdirmek isterse İslam'a sinesini açar. Gönlüne genişlik verir. Her kimi de sapıklığa bırakmak isterse onun kalbini daraltır, öyle sıkıştırır ki adam öfkesinden göğe çıkacak olur. Bak şimdi eğer Allah size nusret verirse o vakit size galip yoktur. Size kimse galip gelemez. Allah yardım ederse. Eğer o size yardımsız bırakırsa kimin haddinedir ki ona yardım eden bulunsun. Hidayet eden ve sapıklığa düşüren, doğru yolu gösterip tekrar doğru yoldan saptıran, hidayet ve sapıklığı yaradan, istediğini yapıp dilediğini hükmeden odur. Onun hükmünü reddedecek, kazasını bozacak kimse yoktur. Son söylediğimiz söz şudur. Cennetlik olarak yaratılan kimseye taat sebeplerini kolaylaştırır. Cehennemlik olanlara da masiyet sebeplerini kolaylaştırır. Onun için adam taatta ise sevinmelidir. İtaatte değil de isyandaysa, hep isyandaysa o zaman acımalıdır. Daha dünyadaki cennetlik ve cehennemlik olduğunu bilir demektir.